Uçsuz bucaksız bir ovada ağaçlarla çevrili bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte yaşayan hayvanlar arasında bir tanesi varmış ki suya olan sevgisi dillere destanmış. Bu uzun kulaklı, kızıl tüylü, hoplayıp zıplamayı çok seven bir av köpeğiymiş. Adı da Bubble'mış. Sabah olur olmaz güneşin altında gerinir, yemekten önce su aramaya başlarmış. Kovalara dalar, hortumları kemirir, kuş banyolarında yıkanmaya çalışırmış. Sonunda bir gün ördeklerin havuzuna dadanınca ördekler çılgına dönmüşler. Bubble oradan nasıl kaçtığını bilememiş. En yakın arkadaşı akıllı, asil yürüyüşlü bir köpek olan Fresh'miş. Fresh onun su sevdasını hiç anlamazmış ama onunla top oynamayı çok severmiş. O gün çiftlikte büyük bir temizlik yapılacakmış. Kümesler, ağıllar, garajlar yıkanacakmış. Her yere hortumlar bağlanmış, fırçalar hazırlanmış, temizlik başlamış. Bubble durur mu? Koşmuş hortumlardan fışkıran suların altında. Bir ona bir buna. Fakat tam bu sırada olanlar olmuş. Hızını alamayan Bubble köpüklü suda kaymaya başlamış. En sonunda da soluğu çamurlu su birikintisinde almış. Tüyleri çamur içinde kalmış. Derken bir hortuma dolanmış. Yine de çok mutlu görünüyormuş. Onu böyle gören çiftçi hemen yardımına koşmuş. Dolandığı hortumdan kurtarmış. Bubble akıllanmak şöyle dursun, kulaklarından şıpır şıpır damlayan sulara hiç aldırmadan garajın içinde köpüklerle yıkanan traktörlerin arasına dalmış. Herkes merakla kapının önüne doluşmuş. Tavuklar, ördekler, atlar başına ne geldiğini anlamaya çalışıyorlarmış. Az sonra Bubble kapıda görünmüş. Uzun kızıl tüyleri bembeyaz, her tarafı köpükler içinde. Sadece kocaman kara gözleri ortada. O günden sonra Bubble'ın suyla dansı çiftliğin en eğlenceli geleneği olmuş. Çünkü kahkaha atmak da temizlik kadar gerekliymiş.